Arada karar verdi uyuyalım. Hı hı. Uyanayım. Uyumuş ya bu kız. Neyse. Gideyim bari. Güzel bir sofra hazırlayayım. Ay bu tabaklar da dünden kalmış ya bu da. Koyayım. Güzel bir sofra hazırlayayım. Ay. Nerede? Ne kadar mıydı neydi? Neyse artık. Ay. Koyayım. Hı hı. Size koysam şu dondurma ben nasıl oldu? Evet. Hadi bakayım kız ne yapıyor ya şu iğrenç kız. Hala burada mısın? Hı hı, sabah biraz çabuk uyandım. Ay tamam ya. Annemi çok özledim ya. Annemi çok özledim. Zaten üvey yani. Benim annem yurt dışında. Onunkisi buralarda. Neyse artık arar var. Hadi, hadi sen de uyan. Ay, uyandın mı? Sen uyandın mı? Ay uyandım işte ya. Zaten uykum geliyor. Gel gel sofra hazırladım. Aa ne güzel sofraymış bu. Ben yaptım. Hayret. Ne hayret ya. Hep zaten ben yapıyorum. Tamam tamam ya. Dondurma çok güzel. Gerçekten güzelmiş. Tabakları da koyalım ben birazdan. Hı hı. Bu arada karar verdin mi sen ya? Evet evet verdim. Aa kapı mı çaldı? Evet.
Nerede? Hı. Açayım. Aa, buyurun. Biliyorum, benim kızım burada. Ne kızı ya? Kendiniz biliyorsunuz o kötü davrandığınız kız. Bir dakika, bir dakika ya. Sen nereden biliyorsun bunu? Ay canım, kuşlar söyledi. Kuşlar senin gibi iğrençsin, bu arada yanına gelmez. Hemen kızımı getir bana. Yok canım, sen diyeceksin biz de getireceğiz değil mi? Evet canım, öyle olacak. Aa, ne oluyor bir bakayım. Ne ses gürültü? Aa, bir bakayım. Bilmiyorum ne madem. Gelmiş diyor ki Ayşe kızım benim. Verin bana. Evet, Ayşe benim kızım. Senin kızın falan değil, tamam mı? Bu annemin sesi. Hemen gideceğim. İyi ki telefonla aramışım. Anne. Anne, anne. Dur orada. Bir dakika daha yaparsan ayaklarını keserim. Çık odadan. Anne. Kızım kızım kızım. Dur dur, bekle bekle. Ne istiyorsun ya? Versene kızıma. Bağırma. Bu bir. İkincisi de ki komşular var. Tamam mı? Tamam da ne istiyorsun? Ne istiyorum? Hizmetçi olmanızı. Deli misin sen kadın, nesin? Ver çocuğumu gideyim işte. Ye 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 ye. Sen kendini akıllı mı sanıyorsun? E tabi bazıları istediklerine kavuşamıyor. Sen kavuşacağını mı sanıyorsun? Ben çoktan kavuştum canım, merak etme. Anne. Anne seni istiyorum anne, ne haber? Anne. Bir dakika, bir dakika ya. Fidan bu kızı nereden bulmuş? Telefonla aramış tabii. Ne oldu? Evet, telefonla aradı. Ne olmuş? Hayret bir şey ya. İlk defa aklı çalışıyor ama ne için? Kötü şeyler için. Neyse. Hemen geçiyorsun sen de. Gidiyorsunuz hizmetçilik yapmaya. Ne hizmetçisi be? Sen ne diyorsan onu yapacaksın. Ne hizmetçisi be kadın? Alıyorum çocuğumu da gidiyorum. Dur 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 dur. Öyle gitmek olmaz. Oğlum delirtecek misiniz siz beni? Arıyorum polisi. Yok canım. Olur mu öyle şey?
Bir, o bizim üvey kardeşimiz. İki, bizim canımız ne isterse onu yaparız. Sizi değil çöpe atmak, yurttan yani ülkeden göndeririz. Dünyadan göndeririz sizi. Okey mi? Şimdi geçiyorsunuz. Neyse. Tamam. Gel kızım. Anne sonunda kavuştuk. Evet kızım evet. Ay vıcık vıcık ne ya. Hadi geçin. Burada kalacaksınız. İyi de burası yıkık dökük. Biz burada kalamayız ki. Hemen çıkarız. Çok konuşuyorsunuz ama. Gel. Mutfakta soralım. En yakın burası. Ama bir şey falan yaparlar. Evet. Kızım senin saçlarının hali ne? Ben... Ne oldu kızım senin saçlarının hali ne? Zeytinyağı sürdüler. Önce geldiler bana dediler ki gel seni bıçaklayayım. Ondan sonra saçıma zeytinyağı döktüler. Bana ondan sonra dediler ki gel sana bir sıcak banyo yaptırayım. Gittim çok kaynadı. Sonra geldiler durmadan zeytinyağı dökmeye başladılar. Ne bileyim sıcaktı falan. Zeytinyağı saçmıştı böyle yemyeşil. Çok mor olmuş ama evet. Sımsıcaktı su. Mosmor olmuş ya. Seni doktora götürmek lazım. Evet çok acıyor. Uyuyamıyorum geceler. Dur ben bir söyleyeyim. Dur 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 dur. Geç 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 dairene. Siz geçmeyeceksin. İyi de ama sen geçiyorsun. Benim canım ne isterse onu yaparım. Dur dur. Ne oluyor? Bir dakika ya, siz geçeceksiniz. Ben mi geçmeyeceğim? Ezik yok sizin karşınızda. Tamam mı? Ezik yok. Ha şimdi biz miyiz ezik? Eziksin. Tam ezik değilsin. Ne misin? Neysin? Mal mısın? Ezik değilsen gelirdim bak böyle geçerdin tamam mı? Geçmeye hakkın bile yok senin. Senin de kızın da. Anne tamam dur dur. Ben size var ya. Ha sen benim ne? Sen bizim ne? Nefret ediyorum bu ikiliden. Bir de annesi geldi oldu tam. Geç kızım otursan böyle. Anne tamam yapma. Burası da kötü kokmuş ya. Atmıyorum sana tamam mı? Doktora gitmeliyiz. Doktor moktor ne yapayım ya? Hatta dur kapatayım sizin odanızın kapısını. Aldım kilitledim. Sinir oluyorum ya ben bunlara. Tamam mı anneciğim? Neyse. Hadi biz ikimiz uyuyalım.
Nefret ediyorum ya. Neyse tamam geldim. Bismillahirrahmanirrahim. Anahtarı da koyayım buraya. Sonra evet. Ben burada dur, telefona getirip geliyorum. Tamam. Evet oldu. Getirdim. Ay teşekkür ederim. Biraz bir şey yapalım. Ay arıyorlar. Bunu da yapalım. Hı hı. Ay balkona çıktım ya. Soğuk oldu gibi. Neyse. Hı hı. Ay dur bu kızı da uyandıralım bari. Çok uyudular bunlar. Evet kanka ya. Ay anahtar nerede kız? Ha, buradaydı. Bakayım. Kızlar uyanın ya. Hizmetçiler. Tamam. Hadi kızım sen git otur böyle. Saçları ne hale gelmiş. Ye ye ye. Neyse ya. Şunu koyayım böyle bir şey falan yaparlar. Aman. Duruyorum bari ben. Kızım gitti bakayım. Evet gitmiş galiba. Evet gitti. Bak kızım şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Ne oldu anneciğim? Dur. Bak bu telefon. Görüyor musun? Aa, bu telefonu nereden buldun? Mecbur kaldım seni falan aramak için bunu aldım. Ay ses çıkarıyor, ses çıkarıyor, ses çıkarıyor. Bilmiyorum anne. Hemen onu sakla sakla. Tamam kapattım. Neyse. Hadi otur burada, otur burada. Aa, o ne sesti bilmem. Telefonlar mı götürmüşler yani bilmem. Ben gidip bakayım. Ne oluyor burada? Hiçbir şey, hiçbir şey. Hiçbir şey, hiçbir şey. Yani ne olabilir ki? Yani değil mi? Değil mi? Değil mi kızım? Evet. Siz ne konuşuyorsunuz ya aranızda? Tamam o zaman. Burada gizlice bakayım böyle.
Bir bakayım gitti mi? Bakayım. Bayağı ses yapıyorum, gitmiş evet. Bak şimdi bu telefonu nasıl aldım mı? Madem ki fırsat var elinde, hemen kaydedeyim bari burada. Kaydedeyim sıt sıt atıldı. Bak kızım, ben bu telefonu çaldım birisinden. Tabii mecbur kalıp yani çaldım işte yani. Seni falan aramak için, bulmak için yani aldım çaldım. Senin için getirdim bu telefonu. Bilmiyorlar ama benim çaldığımı tabii. Hiç kimse bilmesin, tamam mı kızım? Tamam anneciğim. Yapacak bir şey yok artık, oldu işte. Evet. Bu sesi de kaydettik. Artık polislere anlatırsın derdini. Tamam anneciğim. İyi de benim bu saçım yağlı mı kayacak? Rengine bak ya. <gasps> Bu ne ya? Onu da artık buluruz bir çaresini. Ne yapalım? Burası da niye koktu kokmuş ya? Evet. Kapatayım. Gideyim şimdi ablama söyleyeyim. Abla abla. Çok güzel bir haberim var. Biliyor musun? Aa, neymiş? Aa, onlar hakkındaysa sevindim ha şimdiden yani duymadan. Söylüyorum o zaman. Söyle. Korona mısın? Korona mısın? Tabii ki de derim. Söyle. Neyse. Şimdi onlar bir telefon çalmış. Ben de buraya seslerini kaydettim. Polisi falan arayamayacaklar. Niye? Çünkü telefonları şimdi göstereyim. Bak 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 kanka şimdi bak. Bak şimdi. Normale dönelim. Tutsan koyalım. Ne yapıyorsunuz siz? Benim, ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey, hiçbir şey. Hiçbir şey. Demek öyle. Bu ne? Bu ne? Ha? Ne? Hayır, hayır, hayır. O bizim, ver, ver. Git dedim sana. Sana ver dedim o telefonu. Vermiyorum. Ne yapacaksın? Ha, ne yapacaksın? Al. İyi oldu sana. Vallahi ya. İşte bak sana böyle olur. Anne, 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 anne. Uyan anne, anne, anne.
Harika oldu. Gideyim bari. Oo güzel. Çok da güzel telefon değil ama ya. Bunu satarım ya ben. Sonra da mahkemede polislere derim ki o telefonu da aldı çattı. Yani cırdı tuğladı falan derim, neyse. Hadi şimdi polisi arayalım, tamam mı? İyi peki kız bayılmış o. Ben bilirim onu yapmasını. Alacağım bir yerlere koyacağım. Diyeceğim ki işte orada kendine taklit falan yapıyor diyeceğim. Ne bileyim artık bir şey yaparız. Ama o zaman ne yapalım kızı? Şey yapalım. Küçük kızı falan kilitleyelim oraya. Nerede anahtar? Kalsın orada, tamam. Sen burada kal. Gel bakalım. Hayır hayır anne anne. Bırak dedim sana, kalacaksın. Hayır anne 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 anne. Annem istiyorum. Kalacaksın dedim sana burada. Kapıyı kilitleyeyim. Ay kilitledim. Hayır anne anne. Evet, bu anahtarı da koyalım buraya. Zaten götüremez hayatta. Bunu da alalım, balkondan aşağı atalım bakayım. Zaten bir katlı ya, ne olacak ki? Aşağıda da yünler falan var. Hop, attım. Evet. Ay sonra iyi oldu yani. Evet kanka. Oturalım bir bakalım burada. Ay hayır hayır, görürler bizi. Şimdi geçelim ses kaydına. Bu telefonu ne yapalım, tamam mı? Şey yapalım. Satalım biz bu telefonu, paramız olsa da şey yapalım ya. Yok yok, bunu da tam yanında kalsın. Atalım. Evet. Ah, güzel bir mutlu hayat. Şimdi gidiyoruz nereye? Polis şubesine. Üstümüzü falan giyelim böyle. Kızı balkondan aşağı attık da. Bulmaz herhalde yani bizim yaptığımızı. Bulmazlar bulmazlar. Nereden bulacaklar kanka ya? Gidelim biraz da makyaj yapacağım. Hatta görüntüleri bir tane çekeceğim. Aman hırsız falan çalır. Abi.
Para da alalım hatta yanımıza. Ne olur ne olmaz gözlük de takayım. İyi oldu. Evet kanka güzel oldu. Bakayım bir daha da. Harika oldu. Evet kanka. Ben abla. Bu da bana güzel oldu mu? Evet evet. <coughs> Gidelim hadi. <coughs> Gidelim.
Tamam. Evet, hemen sizi çağırayım güvenlikler. Buyurun efendim. Gidin kızı bulun. Evet efendim. Nerede olduğunu biliyor musunuz? Yok yok. Evet. Hayır. Hayır. Tamam. Siz istiyorsanız burada oturun. Evet. Baktın mı her tarafa? Yok. Tüm binalara baktım. Efendim yok bu taraflarda. O zaman kızların ne bileyim şehre falan efendim acil durum görevlilerine haber veriyor. Acil durum haberleri geldi efendim. Bir tane kız aranıyormuş. Adı da Ayşe'nin annesi, ama kızı varmış ismi Ayşe'nin. Annesinin ismi de Rukiye'ymiş. Evet bir bakayım. Rukiye miydi? Evet evet ismi Rukiye'ydi. Kamera böyle ses kayıtlarına kaldı. Hmm. Hemen acil durum sesleri haber değil mi? Evet efendim. Tamam. Gidelim güvenlik kamerasını bakalım. Evet efendim. Efendim buldum. Gelip gördüm ki baygındı bu. Böyle şeydi, binadan aşağı düşmüştü. Hastaneye apartır mısınız? Tamam. Tamam bu tarafa. Siz gidin oraya. Tamam. Tamam. Şimdi şikayetiniz nedir?
Hemen istiyorum kankaları. Bakın. Bak kızım, ben bu telefonu birisinden çaldım. Bundan hiç kimseye bahsetme, tamam mı? Mecbur kaldım, çaldım yani, ne olacak? Hadi sen oyuna falan oyna. Gördünüz mü efendim? Bunlar. Bir defa aranan telefon vardı ya, işte o telefonu falan var ya, işte o bu. Tamam, karar verildi. Kim hapse düşecek? Kim hapse düşecekse onu vuracağım. Vuruyorum, vurdum. Hapse gidiyorsun. Dur ama kızım. Biz kararımızı verdik. Götürün.
Yalan söylüyorlar. Geçelim. Sen de kal burada. Bunu imzalayayım.
Gidelim o zaman. Tabii ki de. Evet, gidelim.
Bu arada da
Bu arada teşekkür ediyorum yani karar verdiğiniz için. İşte.
Ablam ama iyi oldu değil mi? Evet. Ay Allah'ım iyi oldu değil mi bir de? Evet ya. Neyse. Sen de üstünü çıkar. Üstümüzü çıkaralım mı? Çıkaralım, çıkaralım. Hı. Çantamı koyacağım kalemimi. Getirdim. Kanka ben bu saç rengini bilmiyorum. Aa, çok güzel saç rengiymiş. Aa, benim saçım da oldu. Kanka. Ben saçımı istemiyorum. Mecbur kuaföre gitsem. Mecbur. Bu halimle gidemiyor. Kötü değilim. Tamam tamam kanka. Hemen hemen gidelim. Dur kanka.
Selam. Bir şey yapmak istedik de saç rengimizi. Hanginiz? Ben pembe renk istedim açık. Ben gittim şimdi. Açık mor. Bir de tüm bir mora bakayım. Yok, açık mor da hayır. Yapabilirsiniz. Gelmişken bir de düzleştirin falan. Hı hı. Şimdi onları. Hı hı. Şöyle ortadan ayıralım. Hı hı. Teşekkür ederiz ve şimdi gidelim.